Arkadaşlar merhaba. Benim 2011 model 1000 motora sahip otomatik vites smart bir aracım var. Bu aracımda hantallık, yavaş kalkma, özellikle sollamada bayılma ve rampada bayılma gibi bütün problemler mevcut. Bir motor olduğundan dolayı zannediyordum halbuki. Ve böyle bir şey olmadığına kanaat getirdim. Neden kanaat getirdim? Uludağ Grup ailesinde Pedalbox'la tanıştım. Arkadaşlar Pedalbox nedir? Pedalbox hantallık, yavaş kalkma, rampalarda bayılma ve sollamalarda bayılma gibi bütün sorunlarını kaldıran bir cihaz diye tanıştım. Ve aracıma bağlattırdım. Ben bu aracımla devamlı uzun yolda seyahat halindeyim. Mesela şu anda Antalya'dan çıktım. Adana, Mersin, Antep tarafına seyahat halindeyim ve sahil yolunda ve dik rampalarda. Ben bu aracımı dik rampalarda kullanırken devamlı manuelde kullanırdım. Çünkü neden? Arabam çekmiyor yolda, rampalarda çıkmıyordu. Artık aracımı gönül rahatlığıyla ve sürüş keyfime dayanarak da otomatik viteste kullanabiliyorum. Arkadaşlar pedalbox'u araştırdığımda, özellikle servislere sorduğumda motora zararı var mı diye sordum. Ustalarımız ve servis yetkilileri bana dedi ki motorun hiçbir şekilde hiçbir yerine zarar vermez. Çünkü dedi aracın motor kaputu bile açılmıyor. Gaz tepkimesini hızlandırıyor ve gaz pedalına dönüşüm yapılıyor diye bir bilgi sahibi edindim ve aracıma bağlattırdım. Memnun musunuz diyecekseniz neden ben bu aracı sıfır aldığımda böyle bir cihaz yoktu da bağlatmadım diye kendime kızıyorum. İyi ki pedalbox bağlattım. İyi ki pedalbox'ta tanıştım.